Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine boyumuzu uzatıyoruz arkadaşlar. Ee, evet yine boyumuzu uzatacağız. Ee, daha fazla boy uzatmamı istiyorsanız, ee, yani boy uzatmamı istiyorsanız değil de video istiyorsanız like ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen like ve abone olun. Like'larınız ve aboneleriniz benim için çok önemli. Ee, her neyse. Evet. Ee, bu arada size şunu söylemek istiyorum. Toplamda altıncı güne kadar toplamda üç yüz elli dokuz nokta altı kalori yapmışım. Tüm egzersizlerimi toplamda kırk dakika on üç saniyede bitirmişim yani. Şimdi bunu niye söylüyorum? Anam yanlışlıkla buraya bastım. Ya yanlışlıkla buraya bastım ya. Neyse hiç uzatmadan altıncı güne başladım. İlk önce altıncı gündeki egzersizlere bakalım. Yine her zamanki gibi her sporda olan şey, her sporun başında olan şey atlama krikolar. otuz saniye öne eğilme e, kırk beş saniye abi. Bu öne eğilme beni o kadar çok. Ya abi o kadar çok zorluyor ki. Adam yapınca böyle adamın ayakları düz de sanki kolay gibi. Ama çok zor. Tamam yukarı baş, baş hareketi biraz kolay ama e, boyun kaslarımı yakıyor. Sol bacaklarını kaldırma, sağ bacaklarını kaldırma, diz çökü hamle. <gasps> Abi bu benim kalçam, kalça kemiğim. Anam kalça kasımı çok yakıyor. Duvarda aşağıya bakan köpek duruşu, mekik tekmesi ve ip atlama. Neyse hiç uzatmadan başlayalım. Evet başlayalım. Evet baş...
Başlamaya hazır.
Hazır.
Sonraki otuz saniye.
Ahem. Evet arkadaşlar like ve abone unutmayın.
Atlama krikolar.
Aha başladı. Hop hop hop. Evet arkadaşlar şu an yapıyorum.
Başlangıcı otuz saniye.
Adamın yaptığını, adamın yaptığının aynısını yapıyorum.
Atlama krikolar. Çok kolay olduğunu düşünüyorsanız, ayak bileklerinize ağırlık ekleyin.
Evet şu an yapıyorum.
Zamanın yarısında.
Oh. Abi şu an bacaklarım yoruldu.
üç, iki, bir.
Hadi abi bit bit.
Dinlen.
Bitti tamam.
Sonraki kırk beş saniye.
Abi bu ya.
Öne eğilme.
Abi ben bunu yapmak istemiyorum.
iki, bir.
Ama yapmak zorundayız. Hemen yapalım.
Başlangıcı kırk beş saniye.
Eh.
Öne eğilme. Lütfen bacaklarınızı düz tutun.
Ablacığım ben bacağımı nasıl düz tutayım?
En fazla eğilebildiğim kadar eğiliyorum.
Zamanın yarısında.
Eh. Ablaya dediğim bak, ablaya dediğime bak, ablanın bana dediğine bak. Dediğine bak. Ya da neyse, boş ver. Evet arkadaşlar. Abi bu çok zor. Bacaklarımızı illa düz mü tutalım? Ay!
üç, iki, bir.
Oh. Oh.
Dinlen. Sonraki kırk beş saniye.
Ha bu kolay. Sandalyeciğim.
Yukarı ve aşağı baş hareketleri.
Sandalye.
üç, iki, bir.
Hop sandalyemizi aldık. Oh.
Başlangıcı. kırk beş saniye. Yukarı ve aşağı baş hareketleri.
Şu an yapıyorum.
Lütfen kafanızı çevirmeyin.
Kafamızı çevirmiyorum. Şu an adamın yaptığı aynısını yapıyorum. Evet. Şu an yapıyorum.
Zamanın yarısında.
Bu beni çok böyle yormuyor ya. Ama öne eğilme falan, atlama falan çok iyi yoruyor. Oh. Bu biraz kolay abi. Hatta çok kolay. Oh. beş saniye kalmış.
üç, iki, bir.
Oh. Bu rahat abi ya.
Dinlen.
Bu ha tamam.
Sonraki otuz saniye. Sol bacak yana kaldırma.
Ama bu benim bacak, bacak, yan bacak kaslarımı yakıyor ya.
üç, iki, bir.
Üf. Hop. Ah.
Başlangıcı. otuz saniye.
Ah.
Sol bacak yana kaldırma. Omuzlarınızı geri çekin.
Omuzlarımızı geri çekelim. Oh.
Zamanın yarısında.
Abi bu bacak kaslarımı çok yakıyor ya. Oh. Abi. Tam bu orta derece. Orta derece. Çok da yormuyor da.
üç, iki, bir.
Yine yoruyor orta derece. Şimdi sağa.
Dinlen.
Hemen sandalyemizi sağa alalım.
Sonraki otuz saniye. Sağ bacak yana kaldırma.
Eh. Şimdi bekleyeceğiz. Yani direkt atla ya. Atla. <laughs> Evet.
Başlangıcı. otuz saniye.
Oh.
Sağ bacak yana kaldırma.
Oh. Abi.
Omuzlarınızı geri çekin.
Ah. Abi. Yuhuhu. Orta derece bu ya.
Zamanın yarısında.
Ah. Evet arkadaşlar. Şu an yine her zamanki gibi e, bacak, bacak, ana bacak, e, boy uzatma sporu yapıyoruz. Ne desem bilemiyorum ya.
üç, iki, bir.
Bir insan spor yaparken hem niye video çeksin?
Dinlen. Sonraki kırk beş saniye.
Abi hayır.
Diz çökük hamle solu gerdirme.
Abi bu benim bacaklarımın, bacak kaslarım.
Lütfen bu egzersizi bir mat üzerinde yapın.
Abicim o kadar çok yakıyor ki. Bacak kaslarımı çok yakıyor.
üç, iki, bir.
Bacaklarım titriyor. Yine titreyecek şimdi. Ah, yapmak zorundayım.
Başlangıcı kırk beş saniye.
Saniye.
Diz çökük hamle solu gerdirme. Lütfen sırtınızı kamburlaştırmayın.
Kablomla ya bir de sırtımız dik olacak. <laughs> Tamam. Şu an dimdikim. Ellerim hiçbir yere değmiyor. Ah. Ah abi bu çok zor, bacaklarım anında titremeye başladı ya.
Zamanın yarısında.
Bacaklarıma dokunuyorum. İçindeki böyle kaslar titriyor böyle. Tir tir titriyor. Aa, abi. Abi. Ablacım. Ablacım. On saniye hadi. Hadi. Aha, anam. Ah, ah düşüyorum. Ah, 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 hadi bit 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 bit.
üç, iki, bir. Dinlen.
Ah.
Sonraki kırk beş saniye.
Abi şimdi.
Diz çökük hamle sağ gerdirme.
Ha şimdi ne?
üç, iki, bir.
Ham, sağa mı geleceğiz? Allah'ım. Neden bu kadar zor?
Başlangıcı kırk beş saniye. Diz çökük hamle sağ gerdirme.
Ah.
Lütfen ön dizinizin ayak parmaklarınızı geçmediğinden emin olun.
Oh. Ah. Ah. Abi bu o kadar çok zor ki. Aha. Abi.
Zamanın yarısında.
Abi çok yakıyor. Yakıyor bacak kaslarım. Bacak kaslarım için tavukçu reisleri çağırabilirsiniz. Aa, çok yakıyor. Tamam, tamam odaklan. Bu acıyı hissetmiyorum ben şu an. Şu an odaklandım.
üç, iki, bir.
Şu an odaklandım. Hadi bir artık sen de.
Dinlen.
Ah.
Sonraki kırk beş saniye.
Senin şükür bitti.
Duvarda aşağıya bakan köpek duruşu. üç, iki, bir.
Evet, şimdi de duvarda aşağı bakan köpek duruşu yapacağız.
Başlangıcı kırk beş saniye.
Eh.
Duvarda aşağıya bakan köpek duruşu. Bu egzersiz omurganızı uzatabilir ve omuz ve bacaklarınızı gerer.
Oo. Vay neden vay. Ben şu an yani o kadar kaslarım yanmıyor.
Zamanın yarısında.
Yanlış mı yapıyorum lan ben? Kollarım düz şu an. Kollarım düz. Bacaklarım da düz. Biraz yakıyorsun kaslarımı. Biraz çok değil. Birazcık da kol kaslarımı yakıyor. Allah Allah.
üç, iki, bir.
Birazcık yakıyor. Yoksa ben mi yanlış yaptım?
Dinlen.
Neyse.
Sonraki otuz saniye.
Ve mekik tekmesi.
Mekik tekmesi.
Mekik tekmesi bana kolay geliyor ya.
üç, iki, bir.
Neyse ama yine yapacağız.
Hemen şöyle.
Başlangıcı otuz saniye.
Oh. Oh.
Mekik tekmesi.
Oh.
Merkez kaslarınızın çalıştığını hissetmelisiniz.
Çalışıyor. Ah. Abi çok. Ya kolay yedim, zor çıktı ya.
Zamanın yarısında.
Bacak kaslarım direkt yanıyor abicim. Benim canım abicim. Aha. Ablacığım seni seviyorum, tamam. Tamam bak yani iyi bir ablaya benziyorsun ama bu kadar da zor egzersiz olmaz.
üç, iki, bir. Dinlen. Sonraki kırk beş saniye.
Ve son egzersizimiz.
İp atlama.
Ah. Ah. <laughs> Ya atlasın. Ben öylesine zıplayacağım abi, ne yapayım? Hı? Zıplıyorum normal.
Başlangıcı kırk beş saniye.
Abi ipim yok.
İp atlama.
Ay ay ay.
Her iki elinizin vücudunuzdan eşit mesafede olduğundan emin olun.
Eminim. Aa! Lay lay lay. Lay lay lay. Sıkıldım ya. Bari Ayaz şarkısı şey. Ayaz vurur yine dolar umutlar.
Zamanın yarısında.
Siyah sayfaları yakıp yıkıp ar. Harcananları eline kalanları solup gider. Ay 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 ay. Oo, oha şarkı söyledim. yirmi saniye geçti. O zaman biraz söyleyeceğim. Ayaz vurur yine dolar umutlar.
üç, iki, bir.
Siyah sayfaları yakıp yıkıp at. Bitti. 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 Oley. Bitti. seksen kalori vermişim. on egzersiz yaptım ve sekiz dakika yirmi beş saniyede bitirdim. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay.